Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Zeytinburnu Çarşamba Pazarı'nda sesleniyorum. Bazı izleyicilerimiz yorum kısmına yazmış. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu oyunuzu hangi adaya verirsiniz diye sorun demişler. Biz de izleyicimizin isteğini yerine getiriyoruz. Bugün seçmenlerimize Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa bir tarafta Erdoğan, diğer tarafta Kılıçdaroğlu hangisine oy verirsiniz diye soracağız. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra yorumlar kısmına bizi nereden izlediğini yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Peki efendim, Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Kılıçdaroğlu ve Erdoğan hangisine oy verirsin?
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ederim. Efendim buyurun.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu. Peki Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine verirsin?
Gene aynı.
Kılıçdaroğlu'na. Teşekkür ederim.
Ben her zaman artık Kılıçdaroğlu. Eskiden Selahattin Demirtaş vardı. Bir kelimeyi de alım içeride. Şu an 10 sefer olsa da Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na vereceksin. Peki abi.
İstiyorsan yani delige girelim, fark etmez. Razıyız.
Sıkıntı yok abi ya.
Alıştık yani.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Kılıçdaroğlu ve Erdoğan.
Gene Kılıçdaroğlu, hiç sıkıntı yok.
Kılıçdaroğlu.
Her zaman.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Abi oyum olsa şu anda seçimde yani aklımdaki şey CHP.
CHP yazdık. O zaman Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan ve Kılıçdaroğlu ikinci tura kalsa oyunuzu hangisine verirsiniz?
Ya şimdi benim düşüncem Kılıçdaroğlu'na veririm. Ama şu şekilde hani birkaç tane kaybetti seçim. Onun için hani insanlar içinde ona karşı bir güven.
Daha mı iyi ona göre? Hangisi olur? Hangisi çok oy alır?
Bana göre Mansur Yavaş daha çok aday olabilir. Evet.
Tamam ama Kılıçdaroğlu'na verirsin yine.
Kılıçdaroğlu'na. Ya ben daha çok şöyle söyleyeyim sana. Erdoğan'la ikisini tamam Kılıçdaroğlu'na veririm ama CHP'nin nabzının değişmesi lazım.
Çok oy alması için.
Nabzı yani en azından İmamoğlu.
İmamoğlu'na ne dersin?
Yani İmamoğlu da olur. Yani bilinçli kişi, genç.
Mansur adam çok oy alırlar.
Yani Mansur Yavaş, bana göre Mansur Yavaş daha çok alır.
Bazen diyorlar ki Alevi, Kürt seçmen Mansur'a tepkili. İmamoğlu hem Karadeniz'i Karadeniz'den alır hem Kürt seçmenden hem de Aleviler arası iyi.
Ya olabilir.
Konuşmalar var Mansur.
Olabilir ama sonuçta Mansur Yavaş'a yani şöyle Mansur Yavaş'ın biraz ülkü ocaklarından çıkması ama İmamoğlu'nun daha çok CHP'nin içinden çıkması hani kendi temellerinden ama Mansur Yavaş ülkü ocaklarından çıkma.
İşte diyorlar ki Bile vermeyebilir ona diyorlar.
Ha, düşünce olarak.
Çünkü geçmişi
Verir. Ankara o zaman bakarsan Ankara'da da vermezlerdi. Ama Ankara'da verdiler. Ha, doğrudur. Yani sıkıntı yok. Sonuçta biz ama şöyle bir şey söyleyeyim. Tamam şahıslar önemli ama şimdi bir de parti var.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine verirsiniz?
Erdoğan'ın rakibi kim olursa olsun. Kılıçdaroğlu tabii ki.
Abi Erdoğan 20 yılda hiçbir şey yapmadı. Bu çok kızgınsın.
Hiçbir şey yapmadı.
Niye sağlık, hastane, postane, üniversite?
Hepsini çıkarları için yaptılar.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki.
Hepsini.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Abla konuşmak ister misin?
CHP.
CHP. Cumhurbaşkanlığında?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Ehli.
Kılıçdaroğlu hiç kesin.
Daha önce AK Parti'ye hiç oy verdiniz mi?
Hiç vermedim, vermem de.
Vermedim. Teşekkür ederim. Amca size konu. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine oy verirsiniz?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa bir tarafta Kılıçdaroğlu bir tarafta Erdoğan hangisine verirsiniz?
Kılıçdaroğlu'na sanırım. Kılıçdaroğlu'na sanırım veririm.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, çok mersi.
Saygılar. Merhaba, pardon Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Çok teşekkür ederim. Abi buyur. Bakalım.
Kılıçdaroğlu aday olmasın. Lütfen.
Neden?
Olmasın. Adam gittikçe kendini batırıyor. Yani Cumhurbaşkanının kazanması için elinden geleni yapıyor.
Peki kim olsun?
Şu an düşündüğüm bir aday yok çünkü şu anki adayların hiçbirini yeterli görmüyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine verirsin?
Ne diyeyim ben? Ama eski şeyden memnun değilim. Ama yeniye artık yeniye.
O zaman Kılıçdaroğlu yazalım.
Öyle yazalım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Öyle yazalım.
Abla artık
Ben devam ederim, Cumhurbaşkanımızla devam ederim diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Hangi mahallede ikamet?
Ben normalinde Beylikdüzü'ndeyim. Fakat Zeytinburnu'nun annemler oturuyor.
Ziyarete geldiniz.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür. Beylikdüzü'ne selam olsun.
Sağ ol.
Hangi parti bu?
Biz parti değiliz. Gazete ve televizyonuz. Partiyle alakamız yok. Hiçbir alakamız yok.
Ya şimdi onu söylemeyeyim, boş ver, eşim duyuyordur.
Zor oldu. Çok teşekkür Tamam, çok teşekkür ederim.
Eşim televizyonda.
Kılıçdaroğlu'na veririm.
Kılıçdaroğlu'na yazık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine oy verirsin?
İkisine de vermem abi.
Helal olsun Allah. Teşekkür. Öncelikle nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Pazar yapmışsın. Fiyatlar nasıl çarşı pazar? Abla çıkar mısın
Normal, bağlı tabii. Bağlı, normal.
Normal.
Tabii.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Abi ben genel seçimde benim bir parti var, veririm, başka yok.
Partinizi söyleyin yazalım.
Niye de?
Hangi parti?
AK Parti.
AK Parti'ye yazdık, hayırlı olsun. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine oy verirsin?
Ben Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu sıra hayatında bir dikili ağacı var mı sordunuz mu?
Cumhuriyeti kurduk diyorlar. CHP Cumhuriyeti kurdu diyorlar.
<laughs> Abicim bak ben...
Savaş meydana 45 tane fabrika kurdu diyorlar.
Bir dakika abi, bir dakika, sen öyle değil ama bir de Ben yaşım 82.
Onlar diyor, ben demiyorum. Allah uzun ömür versin, buyurun.
Ben her şeyi gördüm.
Eyvallah.
Cumhuriyeti kuran Atatürk.
Tamam. CHP'nin genel başkanı yani.
Başkan o seçim oldu. İnönü başkanlık yaptı.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu. Oyunuzu hangi adaya verirsiniz? İkisi kalmış ikinci tura. Hangisini verirsiniz?
Peki 6 tane parti kime konuyor?
Bir tane seçecekler. Son kalmış ya, iki tane kalmış.
Tamam, parti kuruyorlar.
diyelim ki
Ondan ne yapacaklar?
Konumuz o değil. Cumhurbaşkanlığı birinci tur oldu. Kimse kazanamadı. İkinci tura kaldı diyorum. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kaldı. Hangisine verirsin? Soru bu.
Kılıçdaroğlu kadın gibi iş bakanlarına konuşuyor. İş Bakanı Türkiye.
Kadınları kötüleme.
Kötülemiyorum. İş Bakanlığı onun da görevi var.
Tamam.
Ama Tayyip dış gavurlarla uğraşıyor. Kaç tane gavurla uğraşıyor?
Oyunu kime yazalım? Tayyip mi? Erdoğan mı diyelim?
Kaç tane gavurla uğraşıyor?
200 taneyle uğraşıyor. Hangisine yazalım? Bizim sorumuz soruyu sonra cevap verme. Hangisine?
Demem.
Erdoğan mı? Demezsin.
Söylemem.
O zaman buna da kararsız. Teşekkür ederim.
Abi sen bu 60 yaş grubuna niye mikrofon uzatıyorsun? Ne çektiysek bunların yüzünden çektik. Abi bu ne anlasın ekonomi, bu ne anlasın geçim, bu ne bilsin abi ya. Ya sen
Abi dedi ki ben çok zekiyim. Kafayı çalıştırıyorum.
Ya de ki bak ben az önce duydum, yazın üzüm almaya gücü yok.
Evet.
Kışı beklemiş bir kilo üzüm yemek için halen savunuyor iktidarı, biliyor musun abi? Şimdi bu yarın seçim olsa kime vereceksin diyor. Şimdi bu bana yön mü gösterecek abi? Bence hani derler ya bir çobanın oyuyla benim, kusura bakma abla senin için demiyorum da. Hani derdi ya bir çobanla benim oyun bir mi diyordu. Gerçekten hak veriyorum. O gün hak vermemiştim ama bugün veriyorum abi.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Kılıçdaroğlu ve Erdoğan.
Ya abi bana, ben isim vermeyeyim. Gene sabahın beşinde almasınlar bizi de. Yani bana bir saksı koy. Bir de şu anki iktidarı koy, saksıya veririm, ona vermem abi.
Saksı.
Evet abi, hakaret olarak söylemiyorum. Hani sakın ismi örneğin Ahmet Anavatan Partisi diyelim. Ben ona veririm ama o ampule vermem abi. O ampul açıldı açılan anamız ağladı abi. Yani aydınlık bir yer kaldı mı abi ya? Ampul aydınlatır değil mi abi? Bana aydınlık bir yer söylesene abi ya. Ya benim arkadaşım internet kafeci. Az önce sabahtan beri morali bozuk. Niye? 9000 TL elektrik faturası gelmiş. Abi 9000 TL ya. Her tarafı kar olsa ne olur abi ya? Bana bak görüyor musun abi?
He?
Ne o elektriği açmasın mı abi? Yakmasın mı?
Elektrik lambasını ben kapatıyorum.
İnternet kafe var. İnternet kafe. Bilgisayarlar açık olacak.
Yaksan az gelir.
2022'deyiz ya bana sen.
Bilgisayarcı internet kafe 9000 lira gelmiş dedim. İnternet kafe.
Yakıyorlar da geliyor. Boşuna mı geliyor?
Abi biz taş devrini istiyor bunlar.
Elektrik yanıyor.
Ya abla mum yaksın ne gerek var? Adam elektriği niye yakıyor ki?
Bedava yine gelsin.
Tabii abi. Abi bak. Bak sen. Bak bak. Domates almayacaksın abi. Ne gerek var? Abi et alma. Çay içme abi. Ayda bir iç. Abi ayakkabı alma. Ayakkabısız gez. Elektriğe ha bak görüyor musun? Yemek yeme. Anladın abi. Su içme.
Ekmek yeme.
Oruç tut abi. 12 ay boyunca oruç tut. Bu iktidarı seversin abi. Bak yemin ediyorum en az 10 tur atmadıysa şu 3 kiloyu ben var eşek gibi anıracağım abi. Eğer 10 tur atmadıysa eve de gidecek çocuklarına diyecek ki azar azar yiyin haftaya kadar kalsın.
Hayır öyle bir şey yok. Ben daha
Az önce bir şey söyledim. Dinden soğuduğunu söyledim.
Evet abla.
O zamanları putlara ne diyeceksin? Hani her tarafını put yaptı adam, affedersiniz.
Ya abla 500 sene öncesine gitti. Gördün mü abi?
Değil işte bunlar yeniden CHP'nin yaptıklarını söylüyorum sana.
Hangisini yaptı?
He? Heykeller.
Hangisi, bir tane örnek ver. Nereye?
Eşek heykeli yapmış.
Ne olmuş abla eşek, bir eşekle ben köylüyüm.
Abla.
Abla.
Nedir ben anlamadım.
Abla.
Sen niye eşek heykeli razısın? Eşek faydalı bir hayvan.
Abla.
Ona başımın üstü, ben köy insanıyım, o eşeklerden.
Yapsın ne olacak eşek?
Ama ne olursa olsun.
Tapmadıktan sonra ne olacak?
Camiden ezan sesinden rahatsız oluyorlar, eşek heykelinden rahatsız olmuyorlar. Şurada hepimiz garibanız, fakiriz, dört elle çalışan insanlarız.
Sen eşek niye razısın eşek heykeli? Olsun ne olacak?
Ne olsun? Ne olsun? Burası neresi?
Ederim abi.
Kılıçdaroğlu Erdoğan. Daha söylemiştim. Teşekkürler.
Abi Erdoğan hariç herkes.
Tamam. Abi
Kime verir? Şimdi onu ben sana diyeyim mi? Burada herkes biliyor. Erdoğan'dan başka kime vereceğim?
Teşekkür ederim. Yazık Erdoğan. Abi gel.
Bize Kılıçdaroğlu nereye gitti?
Bana sor, ona sor.
Niye sana soracağım?
Bakırköy Bakırköy Belediye Başkanı'nın evine gitti.
Ben onu bulamam. Orada
ben onun avukatı değilim ki. Niye gitti?
Ne dedi? Otellerde yer yok. Otellerde yer yok. Oraya gittim. Erdoğan da oraya gitti.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu oyunuz kime?
Yeniden Refah Partisi.
Ama ikisi kalsa.
Yeniden Refah Partisi.
Başka yok.
Yeniden Refah Partisi.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Abi Erdoğan, Kılıçdaroğlu hayatta vermem yani.
Çok teşekkür
Çöpe atarım, vermem.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Kılıçdaroğlu Erdoğan kime verirsiniz?
Kesinlikle Erdoğan.
Erdoğan, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu.
İkisine de vermem.
Neden? Ama ikisi var.
Birisi 20 yıldır iktidarda. Sonucu görüyoruz.
Evet.
Sonucu görüyoruz. Kötüye gidiyor. Başkanlık sistemi dediler. Daha iyi olacak, ekonomi güzel olacak dediler ama kötüye gitti.
Yani sandığa mı gitmesiniz?
Yani yok. İkisi arasında kalırsam ikisine de vermem. Ama altılı masa, ortak aday, güzel bir aday çıkar.
Kimi çıkarırsa gidersiniz mesela altılı masa?
Ya şöyle, milletin de bir istekleri var. Göz önünde bulunması.
Mansur.
Ya Mansur Yavaş daha mantıklı geliyor.
İmamoğlu olsa ver gider.
Ya İmamoğlu şu anda
olsa gider misin mesela sandığa?
Şu anda İmamoğlu biraz şey basıyor. Az yani. Mansur Yavaş daha ağır basıyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Abi yani Erdoğan'a vermek zorundayım. Şimdi Kılıçdaroğlu hani eskiye bakarsan şimdi
İkisi kalsa Erdoğan.
Erdoğan kazanır ya. Yani dayılar kazandırır, sen rahat ol abi.
Kılıçdaroğlu'na veririm.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Abi sen de gel. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine verirsin?
Erdoğan'a vermem, çöpe atarım ama Kılıçdaroğlu'na veririm.
Verirsin.
Evet.
YouTube izliyor musun?
İzliyorum.
Bizim videolardan geldi mi hiç? Daha önce izledin mi?
Nasıl?
Bizim videoları daha önce izledin mi YouTube'da?
İzledim.
Abi devam et. Teşekkür ederim.
Erdoğan'a kesinlikle vermem.
Kılıçdaroğlu'na yazalım mı?
Ona da vermem.
Boş.
Boş ona ki hele Tayyip Erdoğan'a hiç vermem.
Teşekkür ederim. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Kılıçdaroğlu ve Erdoğan hangisine verirsiniz?
%100 Kılıçdaroğlu, Erdoğan yeter artık yani 20 seneden beri biz bu adamı
Diyorlar ki köprü, yol, İHA, uçurduk.
Ya 2 sene, iki dönem biraz iyiydi de ondan sonra birisi FETÖ çıktı, birisi de bozuldu. Ya ortaklık bozuldu milletin, bunların bütün darbelerini millet çekiyor. Eziyetlerini millet dinden, imandan, kitaptan insanları kandırıyorlar. İnsanları sömürüyorlar. Din sömürüsü var, inanç sömürüsü var. Yani halk ne yapsın bu halk ya? Seni 20 sene taşımış, şimdi millete küfür ediyor.
Abi vermesin halk oy. Halk göndersin.
Vermezsin tabii. Halkta kabahat zaten. O kendi gelmiyor ki. Halk veriyor.
Çalıyor, çalıyor.
Ya.
Halk veriyor. Teşekkür ederim.
Yani iyi günler dilerim.
Efendim buyurun. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Kılıçdaroğlu ve Erdoğan hangisine verirsiniz?
Tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Çok teşekkür ederim. Abi buyur.
Selahattin'e emir verse ona veririm. Yine de Kılıçdaroğlu veririm.
Kılıçdaroğlu.
Yani Erdoğan'a kesinlikle.
İmamoğlu, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
İkisinden biri.
Erdoğan.
Erdoğan. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arap mısınız? Ha, Türkmen.
Türkmen, Irak Türkmen.
Vatandaş mısınız? Vatandaş oldunuz mu?
Az kaldı yani 5 aya kadar alacağım inşallah.
Tamam, teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Kılıçdaroğlu ve Erdoğan hangisine verirsin?
Kılıçdaroğlu'na veririm.
Kılıçdaroğlu'na teşekkürler. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine verirsin?
Kılıçdaroğlu.
Tamam, gel ablacığım. Peki bu pazar seçim olsa oyu kime yazalım?
Vallahi kime yazacağım ben zaten o hep ben Kılıçdaroğlu'yum.
CHP.
CHP'yim, CHP'yim. Belki en azından o insanların derdini bir de çare olur. En azından insanları anlar. Bu başımızdaki ne ya? Nedir bu yani?
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu hangisine verirsin?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Seçim olsa kime oy verecek?
Erdoğan'a.
55 dedi mi? Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Abi affedersin, kim koyarsa ona vereceğim. Ben tabii Kılıçdaroğlu gelsin, affedersin en kötüsü hangisiyse ona vereceğim.
Teşekkür ederim.
Daha iyi düzeltir inşallah.
Evet, bitiriyoruz.
Öyle abi.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.